Evet sevgili takipçilerim, şimdi geldi sıra neye? Machine mekiğe. Çok tasnif etmediğim ama yaptığınız bir egzersiz olduğu için de anlatma gereği duyduğum bir egzersizdeyiz bu haftaki videomda. Machine mekik. Ben her zaman normal serbest mekik öneriyorum. Daha önceki nasıl mekik çekilir ya da mekiğin püf noktaları isimli videolarımdan izleyin ve omurgayı bükmemeyi öğrenerek mekik çekin ama madem burayı da yapacaksınız, size en azami şekilde zarar göreceğiniz şekilde bu egzersizi anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz bu makina, mekik makinası, birçok salonda bunun farklı e, modelleri de mevcuttur. Oturuyoruz, ayakları şu şekilde kapattık, birleştirdik, destek aldık. Bazısı ayağını içeriden geçirip sıkıştırabiliyor. Nasıl rahat ederseniz. Şimdi burada bunları omuzlarınıza bakın. Şu tutacaklar omuzlarınıza değecek. Burada şu hatayı yapıyorsunuz. Omurgayı yiterken büküyorsunuz. Bakın bu bükme bel fıtığı sebebi. Ben ne dedim? Şöyle yandan anlatayım. Bu sizin omurganız, vertebranız. Bunu böyle bükmek bel fıtığı sebebi. Buradaki intervertebral diskler dışarı patlıyor bu fleksiyonu aşırı yaptığınız zaman. O zaman bu egzersizi en azamiye indirerek bu bükümü yapmanız lazım. Oturdum. Nasıl mekiği dik şekilde çekik, sırtta bir sopa varmış gibi çekiyorsak bunda da en azami şekilde omurgayı bükmeden egzersizi yapabilmeniz lazım. Omurgayı bükmediğinizde zannetmeyin ki karın kaslarınız çalışmıyor. Çalışıyor. Hem de çok daha iyi çalışıyor ve omurgaya zarar vermiyorsunuz. Bakın her zaman söylüyorum. Siz bu sporu öncelikle yaşam standartınızı arttırmak için yapıyorsunuz ve bunun için yapıyorsanız kas geliştirirken, kuvvet kazanırken omurgaya kalıcı hasarlar vermemeniz lazım. Ayakları birleştirdik, omzumuza aldık, göğsümü kabarttım, sırtta bir sopa varmış gibi eğiliyorum. Bakın bu. Ben bu şekilde öneriyorum ve egzersiz boyunca egzersizi yaparken karın kaslarımı sıkarak yapıyorum. Gevşek bırakmıyorum. Bakın omurgayı bükmedim, omurgamı dik şekilde aldım, bıraktım. Bu şekilde. Peki bunların eksisi olduğu gibi bir de şöyle bir artısı var. Onu size anlatayım. Ağırlık yüklüyorsunuz adele çalışırken. Bu da karın kaslarınızın daha keskin ve derin hatları olmasını sağlar. Mekik çekerken de göğsünüze doğru ve nizami çekiyorsanız iki buçuk ya da beş kilo alarak çekerseniz ağırlıkla mekik çekmek veya ağırlıkla diz çekme yapmak karın kaslarınıza derinlik kazandırır arkadaşlar. Daha derin görüntü kazandırır. Mantığı şuradan anlayın. Kol kasınızı çalıştırmak için bir dumbbell alıp kaldırıp indirdiniz. Bisep kasınız büyüdü. Evet, mekikler de karın kaslarınızı geliştirmek, göbeği götürmek için değil, karın kaslarınızı geliştirmek için yapılan egzersizlerdir. Buradaki kası geliştirirken peki neden ağırlık yüklemiyorsunuz? Hafif bir ağırlık yükleyip doğru yaptığınızda işte buradaki adeleniz, rectus abdominisiniz ne oluyor? Hipertrofiye uğruyor, yani gelişime uğruyor arkadaşlar. Egzersizi bu şekilde doğru yapmaya çalışın. Omurgaya hasar vermeden. Çevrenizde bu egzersizi yanlış yapan arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlara atın. Doğrusunu görüp uygulasınlar. Siz de beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, özellikle ama özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın biliyorsunuz Antakya'dan çek atıyorum size. Depremin en ağır zarar verdiği bölgeden bu şartlarda bir mücadele veriyorum ve zinciri kırmamaya çalışıyorum. Bu noktada sizlerin desteği beni çok mutlu ediyor ve ümit veriyor bana. Daha fazla bu gibi içerikler gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha dinç, daha dinamik, daha güçlü bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.